Denkleminin her iki kökü de birden büyük ve aralarında asaldır. Buna göre m değeri kaçtır? Baktığım zaman m değerinin b ifadesinde olduğunu görüyorum. O zaman ifademi böyle yazayım. Ax kare artı bx artı c şeklinde yazarsam m eksi 2 sayım nerede? B sayımda. Ben bu m ile uğraşmak istemiyorum. Ne ile uğraşayım? 24 ile uğraşayım. Yani kökler çarpımından gideyim. O zaman belki bulurum. X1 çarpı x2 eşittir c bölü a değil midir? C 24 olduğu için 24 bölü 1'den x1 çarpı x2'nin değerini 24 olarak buluyorum. 24 olarak buldum. Bana birden büyük ve aralarında asal kökler olduğunu söylüyor. 24'ün çarpanlarını yazarsam hangi iki sayının çarpımı 24'tür? 8 çarpı 3 24'tür. Başka 12 çarpı 2 24'tür. Başka 6 çarpı 4 24'tür. Bu böyle arttırılabilir. Baktığım zaman 12 ile 2 aralarında asal mı? Değil. 6 ile 4 aralarında asal mı? Değil. 8 ile 3 aralarında asal mı? Evet. Eğer bu da olmasaydı devam ettirecektik böyle. 8 ve 3 aralarında asal olduğu için x1'i 8 ve x2'yi de 3 seçiyorum. Benim m eksi 2 değerim b ifadesinde olduğu için benim b ifadesini veren eşitliğim eksi b bölü a'dır. Bu da köklerin toplamı demek. X1 artı x2. Bu kökleri toplarsam eksi b bölü a'nın değerini 11 olarak bulurum. A'nın değeri zaten 1. Eksi b o zaman 11'dir. B'nin değeri de eksi 11'dir diyorum. Yani bu içerideki ifadem eksi 11 olacak. Ama burada eksi olduğu için içerisi ne olacak? Yani m eksi 2 ifadem 11'e eşit olacak. Bu 2'yi de karşıya gönderince m değerini 13 olarak buluyorum. Cevabım nedir? B seçeneğidir.